Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzun konusu varlıkların hareket özellikleri. Hazırsak hemen başlıyoruz.
Gün içerisinde birçok hareket yaparız. Koşarız, oynarız, zıplarız, banyo yaparız. Bunlar hareketlere örnektir sevgili çocuklar. İnsanlar, hayvanlar, arabalar, birçok şeyin hareket ettiğini görebiliriz.
Hareket etmek sadece bir yerden bir yere gitmek değildir çocuklar. Mesela evimizdeki masa, okulumuzdaki dolap, sınıfımızdaki sıralar, caddedeki çöp kutuları hareketsiz varlıklara örnektir. Ama bu varlıklara bir kişi veya bir cisimle kuvvet uygulanırsa bu varlıklar da hareketli hale gelebilirler. Peki bitkiler hareket eder mi sizce?
Bitkiler nasıl hareket eder? Bitkiler yapraklarını güneşe çevirerek ve köklerinin suya yönelmesiyle hareket eder sevgili çocuklar. Ayçiçeğini biliyorsunuz. Ayçiçeği gün boyunca güneşin döndüğü yöne doğru hareket eder. Ben de bir soru sorayım. Bütün varlıklar aynı şekilde mi hareket eder?
Tabii ki de hayır. Her varlık aynı şekilde hareket etmez çocuklar. Bazıları hızlanma, bazıları yavaşlama, bazıları dönme, bazıları sallanma, bazıları da yön değiştirme hareketi yapar.
Bu hayvanı tanıdınız mı? Bu hayvan bir çita. Çita karada yaşayan en hızlı hayvandır. Ve en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Bu hızına çok kısa sürede ulaşabilmesi. Hızlanma hareketini çok çabuk yapması.
Şimdi çocuklar hızlanmanın ne olduğunu bir tanımlayalım. Hızlanma bir hareketlinin hızının artmasıdır. Yani koşu yarışına başlayacak bir atlet, ralliye başlayacak olan bir otomobil, havalanmak için hızlanan bir uçak gibi kullandığımız araçların hızını biz belirleyebiliriz. Örneğin arabayı kullanırken gaza basarsak araba hızlanır.
Burada otomobili kullanan adam ne yapmış çocuklar? Frene basmış değil mi? Frene bastığımız zaman arabamız ne yapar? Yavaşlamaya başlar ve durur. Öyle değil mi? Şimdi yavaşlama hareketini öğrenelim.
Yavaşlamanın ne olduğunu öğrenelim. Çocuklar yavaşlama bir hareketlinin hızının azalmasıdır. Hızlanmada hızı artıyordu, yavaşlamada azalıyor. Örneğin ağacın dalına konmaya çalışan bir kuş, havaya atılan bir top, kırmızı yanan trafik ışığına yaklaşan otobüs, iniş yapan uçak yavaşlama hareketlerine örnektir.
Ağacın dalına konmaya çalışan bir kuş yavaşlamazsa ne olur? Tabii ki de ağacın dalına çarpar ve yaralanabilir. Peki havaya attığımız top yavaşlamazsa ne olur çocuklar? Top sürekli yukarı doğru gökyüzüne kadar çıkar. Kırmızı yanan ışığa yaklaşan otobüs ve iniş yapan uçak da yavaşlama hareketi yapmazsa kazaya sebep olabilirler.
Sevgili çocuklar, buradaki yola dikkat etmenizi istiyorum. Yol yön değiştirmiş değil mi? Araç da bu yolu takip ederken dönüşe geldiği zaman yön değiştirmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Bakalım sıradaki konumuz yön değiştirme.
Yön değiştirme, cismin hareket yönünden başka bir yöne doğru yönelmesidir çocuklar. Örneklerimize bir bakalım. Duvara vuran tenis topunun geri gelmesi, arabaların virajda dönmeleri gibi. Ayrıca topla oynanan spor dallarında paslaşmak yön değiştirmeye en iyi örneklerdendir.
Hepinizin çok iyi bildiği bir harekete geldik sevgili çocuklar. Parka gidince hemen salıncağa binip sallanmaya başlıyorsunuz, öyle değil mi? Sıradaki hareketimizin adı sallanma hareketi.
Çocuklar, sallanma bir hareketlinin öne ve arkaya, sağa ve sola belli aralıklarla hareket etmesidir. Örneğin denizlerde ve göllerde hareket eden kayık, salıncakta sallanan birinin öne ve arkaya hareket etmesi ve saatin sarkacının sağa sola sallanması sallanma hareketine örnektir.
Luna parklara gitmişsinizdir ya da televizyonlarda görmüşsünüzdür. Bunun adı dönme dolap sevgili çocuklar. Yani sıradaki hareketimizin ismi dönme hareketi.
Dünyanın kendi etrafında yaptığı hareket dönme hareketidir. Vantilatördeki pervane, dönme dolap, topacın hareketi, rüzgar türbinlerinin hareketi, bisikletin pedallarının ve tekerleklerinin hareketi dönme hareketine örnektir çocuklar.
HIZLANMA, yavaşlama, dönme, sallanma ve yön değiştirme hareketlerinin tamamını Luna Park'ta görebilirsiniz sevgili çocuklar.
Ve böylece videomuzun sonuna geldik.
Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.